Merhaba, bugün senin için incelediğimiz kaynaklar Türkiye'de epey önemli bir konuya, yani kayıt dışı istihdamla mücadeleye odaklanıyor. Özellikle son bir buçuk yılda kesilen cezaların miktarı var ki, yani yaklaşık üç buçuk milyar Türk lirası. Bu e, gerçekten dikkat çekici. Elimizdeki veriler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bu konudaki kararlılığını, attığı adımları gösteriyor aslında. Şimdi bu verilere biraz daha yakından bakalım diyorum. Hani kayıt dışı istihdam tam olarak ne demek? Denetimler neyi ortaya çıkarmış? Bunun çalışanlar ve işverenler için anlamı ne? Biraz bunları deşelim, ne dersin?
Olur, başlayalım. İlk olarak şu kayıt dışı istihdamı bir netleştirelim istersen. Nedir bu?
Evet, iyi olur.
Şöyle ki, çalışanların Sosyal Güvenlik Kurumu'na, yani bildiğimiz S G K'ya hiç bildirilmemesi durumu veya e, bildirilse bile çalışma gün sayısının ya da aldığı ücretin eksik gösterilmesi.
Anladım. Yani ya hiç yoksun ya da eksik varsın sistemde.
Yüzü var. Devletin vergi ve prim gelirleri. Orada da ciddi bir kayıp söz konusu oluyor. Yani hem birey hem de e, devlet için bir sorun bu.
Peki kaynaklara göre son durum ne? Rakamlar ne diyor?
Rakamlar çarpıcı. Ocak iki bin yirmi dört ile bu yılın Haziran ayı arası, yani bir buçuk yıllık bir dönemde tam tamına yüz altmış beş bin sekiz yüz on altı iş yeri denetlenmiş.
Vay, yüz altmış beş bin. Bayağı kapsamlı bir çalışma olmuş bu.
Hem de nasıl? Ve bu denetimlerde şey yedi yüz altmış dokuz iş yerinin S G K'ya hiç kayıtlı olmadan çalıştığı tespit edilmiş. Kaçak yani resmen.
yedi yüz altmış dokuz tane. Peki ya çalışanlar?
İşte orası daha da çarpıcı. Tam otuz bir bin üç yüz elli beş çalışanın kayıt dışı, yani sigortasız çalıştırıldığı ortaya çıkmış.
otuz bir bin kişi mi? Düşünsene, yani neredeyse küçük bir şehir nüfusu kadar insan sosyal güvencesiz çalıştırılmış. İnanılmaz.
Gerçekten öyle. Ve tabii bu tespitler sadece bir rapor olarak kalmamış, işin bir de ceza boyutu var.
Evet, o üç buçuk milyar demiştik başta.
Tam rakamı vereyim. üç milyar dört yüz altmış milyon altı yüz kırk üç bin dört yüz on iki lira. Yani neredeyse üç buçuk milyar T L idari para cezası kesilmiş bu işyerlerine.
Bu miktar yani e, caydırıcı olması beklenir herhalde, değil mi?
Kesinlikle amaç o. Bu rakam hani sadece bir sayı değil, kural tanımayan işletmeler için ciddi bir mali yaptırım demek. Aynı zamanda devletin bu konudaki e, mücadele kararlılığını da gösteriyor finansal olarak.
Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın da açıklamaları vardı sanırım bu yönde.
Evet evet, Bakan Işıkhan oldukça net konuşmuş. Kayıt dışı istihdama asla geçit vermeyeceğiz diyor ve denetimlerin sıfır tolerans, sıfır taviz ilkesiyle devam ettiğini belirtiyor.
Sıfır tolerans. Bu devletin konuya ne kadar ciddi yaklaştığını gösteriyor anlaşılan.
Aynen öyle. Bu ifadeler ve tabii ki kesilen cezaların büyüklüğü, kayıt dışı istihdamı önleme ve çalışan haklarını koruma yönünde güçlü bir irade olduğunu ortaya koyuyor.
Bakanlığın da dediği gibi amaç çalışma hayatını güçlendirmek, vatandaşların geleceğini güvence altına almak.
Peki e, sence bu durum, yani bu kadar yoğun denetim ve yüksek cezalar, işverenleri ne kadar etkiler? Hani uzun vadede bir davranış değişikliği yaratır mı?
İşte bu kilit soru aslında. Kısa vadede bir etkisi olacağı kesin. Yani bu kadar yüksek cezalar varken kimse kolay kolay riske girmez. Ama önemli olan bunun sürdürülebilir olması.
Yani denetimlerin devamlılığı.
Evet ve sadece ceza değil. Belki kayıtlı istihdamı teşvik edecek mekanizmaların da eee, daha etkin kullanılması lazım. Hani hep denge diyoruz ya.
Anlıyorum. O zaman şöyle bir toparlayalım mı?
Tabii.
Son bir buçuk yılda yaklaşık yüz altmış altı bin iş yeri denetlenmiş, otuz bir binden fazla kayıt dışı çalışan bulunmuş ve işverenlere yaklaşık üç buçuk milyar T L ceza kesilmiş. Rakamlar gerçekten mücadelenin boyutunu gösteriyor.
Peki, tüm bu anlattıklarımız senin için ne anlam ifade ediyor? Yani dinleyen için bunun önemi ne?
Evet, onu da konuşalım.
Şöyle düşünelim, eğer kurallara uyan bir işverensen, bu mücadele senin için haksız rekabetin azalması demek. Çünkü kayıt dışı çalıştıranlar maliyet avantajı sağlıyor, değil mi?
Doğru, prim ödememiyor, vergi vermiyor.
Aynen. Bu denetimlerle o avantaj ortadan kalkınca daha adil bir oyun alanı oluşuyor. Eğer bir çalışansan, bu senin sosyal güvence haklarının korunması demek. Yani emekliliğin, sağlığın.
Kesinlikle en temel haklar.
Tabii, genel ekonomiye baktığımızda da kayıtlı ekonomi güçleniyor, devletin gelirleri artıyor. Bu da sonuçta hepimize dönüyor bir şekilde. Sosyal harcamalar vesaire.
Kaynaklarda belirtilen bu yoğun denetimler ve yüksek cezalar, sence işverenlerin davranışlarında kalıcı bir değişim yaratır mı, yoksa sadece geçici bir etki mi olur?
İşte bu milyon dolarlık soru, değil mi? Yani bu baskı işverenleri gerçekten kayıtlı çalışmayı bir norm olarak benimsemeye ister mi? Yoksa sadece denetim korkusuyla mı hareket ederler uzun vadede? Bu e, gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir nokta.
Kesinlikle. Gelecekteki veriler belki bize bu konuda daha net bir resim sunar.